Merhabalar, Astro Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün beş Kasım yeni ayından bahsedeceğiz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu yeni ay sizin yedinci evinizde olacak. İlişkiler ve ortaklık evidir burası. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu yeni ay sizin rutinlerinizi etkileyecek bir yeni ay olacak. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, aşk evinizde bir yeni ay var. Aslında yalnız olanlar için süper bir haber. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, birinci evinizde bir yeni ay oldu. Geçen ay biraz zorlayıcı geçti bir sürü akrep için. Yeni aylar neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Yeni başlangıçlar demekti. Başlangıç için adım atmak demekti. Doğal olarak da bu yeni ayda yeni yeni başlangıçlar bekleyebiliriz hayatımızda ya da adım atmak için doğru zaman diyebiliriz. Ama bu yeni ayın içerisinde bir Uranüs var ve maalesef çok tatlı bir açı yapmıyor. Hayatımızda beklenmeyen, hatta böyle deprem etkisi yaratacak olayların ortaya çıkabileceğini gösteren bir yeni ay bu. Şimdi bütün burçlara göre etkilerinden bahsedeceğim ama en temelde şunu söylemek istiyorum. Lütfen ani ve dürtüsel davranmayın. Yani verdiğiniz kararlarda böyle olayların şokuyla karar vermemeye özellikle dikkat edin. Çünkü bunu yaptığınızda çok daha kolay yönetebilirsiniz. Aynı anlarda gökyüzündeki Plüto-Merkür karesi de uzak da olsa bize böyle biraz manipülasyona açık olacağımızı, biraz kafamızın karışabileceğini gösteriyor. Yine hani iyi bir açı var mı diye aradım gökyüzünde ben her zamanki gibi. Jüpiter-Merkür üçgeni var. Güzel ama uzak bir üçgen. O yüzden bir çözüm ararsak aslında ya da bir çıkış yolu ararsak Jüpiter destek verecek. Sadece dediğim gibi sürpriz olaylarda ani kararlar vermeden devam etmek hayatınızı çok daha kolaylaştıracaktır. Şimdi başlayalım, Koç'la başlayalım. Sevgili koçlar, bu yeni ay sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek. Değişim evi, dönüşüm evi, aynı zamanda parayla ilgili konuları temsil ediyor. Böyle beklenmeyen parasal sebeplerden dolayı kredi almanız gerekebilir, bir davayla ilgili beklenmeyen bir sonuç gelebilir ya da miras gibi konular gündeme gelebilir. Gökyüzündeki Plüto-Merkür karesi ve aynı zamanda Jüpiter-Merkür üçgeni ise size diyor ki ortaklıklar ve iş yerinde, özellikle iş yerinde çok böyle otorite figürüyle karşı karşı kalmaya, karşı karşıya kalmamaya dikkat edin. Güzel çözümler bulacaksınız, toplum desteğini alacaksınız ama dediğim gibi çok tepkisel davranmayın. Özellikle parasal konularda çok dürtüsel davranmayın. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu yeni ay sizin yedinci evinizde olacak. İlişkiler ve ortaklık evidir burası. Yeni ilişkilerin başlayabileceğini gösteriyor, ortaklıklar kurulabileceğini gösteriyor. Ama birinci evden aldığınız Uranüs karşıtlığı bu ilişkinin de bu ortaklığında biraz böyle benle biz arasında kalacak şekilde olacağını gösteriyor. Yani emin olmamak gibi, e, doğru mu yapıyorum gibi ya da işte kendinizden çok fedakarlık yapmanızı gerektirecek bir ilişki hayatınıza girebilir. İlişkisi olanlar da bu dönem birazcık özgürlük hissini fazlasıyla hissedebilirler ve özgürlük isteyebilirler. Tavsiyem şu olur: çok dürtüsel davranmayın. Yeni ayın etkileri eksi bir hafta artı bir hafta etkilidir ama özellikle yeni ay civarında, yani o önceki birkaç gün, sonraki birkaç gün daha etkilidir. Çok dürtüsel hareket etmemenizi tavsiye ederim. Gökyüzündeki diğer geçişler Plüto-Merkür karesi sizi böyle iş yerinde zorlayıcı insanlarla karşı karşıya getirebilir. Manipüle edilmemeye gayret edin. Ama aynı zamanda Jüpiter-Merkür üçgeni size güzel fikirler ürettirecek, yeni çözümler ürettirecek, özellikle kariyeriniz konusunda. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu yeni ay sizin rutinlerinizi etkileyecek bir yeni ay olacak. İş görüşmesi yapabilirsiniz, yeni bir iş teklifi gelebilir, yeni bir proje gelebilir. Ama tam karşıdaki Uranüs size diyecek ki biraz böyle iç dünyanızı çalkalayacak, biraz kafanızı karıştıracak, birazcık adımlarınızı atma konusunda sizi belki zorlayacak, belki engelleyecek ama çok dürtüsel kararlar vermemenizi tavsiye ediyorum. Yani işlerindeki küçücük bir olayı çok büyütüp de işte yeni bir adım atmak ya da yeni bir karar vermek yerine daha mantık çerçevesinde giderseniz daha doğru kararlar veriyor olursunuz. Gökyüzündeki diğer geçişler Plüto-Merkür üçgeni aşk ve ilişkiler konusunda biraz manipülasyona açık olacağınızı gösteriyor. Yani insanların ilişkinizle ilgili çok konuşmasına izin vermeyin ya da yeni bir ilişkiye başlamak üzereyseniz çok da insanları ilişkiye dahil etmeyin derim ben. Çünkü birazcık karıştıracak gibi görünüyorlar. Biraz aklınızla oynayacak gibi görünüyorlar daha doğrusu. Birazcık ketum kalmanızı çokça tavsiye ediyorum size. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, aşk evinizde bir yeni ay var. Aslında yalnız olanlar için süper bir haber. Yeni bir aşk mı geliyor deriz ama tam karşıda bir Uranüs var. Sanki toplumun çok desteklemediği biri olabilir bu ya da sizi toplumla karşı karşıya getirecek biri olabilir. O yüzden de böyle çok destek almayı beklemeden ilerlemek belki de sizin için daha doğru olacaktır. İlişkisi olanlar için de bu ara biraz ilişkisinden dolayı etrafındaki insanlarla karşı karşıya kalmak zorunda bırakabilir bu yeni ay sizi. Peki gökyüzündeki diğer geçişler. Plüto-Merkür karesi var. Bu Merkür karesi sanki biraz şöyle, ilişkisi olanlar için söyleyeyim öncelikle, aile ile ilişki arasında kalmak zorunda olabilirsiniz. Sanki ikisinin arasındaki bir savaşın ortasındaymış gibi hissedebilirsiniz. Yalnız olanlar için de dediğim gibi bu yeni ilişki çok destek almayacak bir ilişki olabilir. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu yeni ay sizin dördüncü evinizde olacak. Ev almak, ev değiştirmek, evi değiştirmek, eşya değiştirmek, evle ilgili kararlar vermek zorunda kalabilirsiniz. Tek tavsiyem şu olur: çok dürtüsel davranmayın. Çünkü Uranüs'ün karşıtlığı bizi böyle çok şaşırtıcı olaylarla karşı karşıya bırakıp biraz kafamızı karıştırabilir. O yüzden vereceğiniz kararları biraz daha sakin kafayla vermeye çalışın. Baktığımda gökyüzündeki Plüto-Merkür karesi de size birazcık böyle arkadaşlıklar, ortaklıklar, işler konusunda biraz böyle zorlanacağınızı, birazcık belki baskı altında hissedeceğinizi gösteriyor. Biraz arkadaş baskısı diyelim biz buna. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki de Jüpiter-Merkür üçgeni güzel açılar yapıyor. Uzak da olsa az da hissettek desteğini, arkadaşlıktan ilişkiye dönecek bazı gelişmeler olabilir ya da arkadaş ortamında kalbinizi çalacak biri olabilir. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sevgili Başaklar, bu yeni ay sizin üçüncü evinizde olacak. Araba almak isteyebilirsiniz, seyahate çıkabilirsiniz, yeni eğitimlerle haşır neşir olabilirsiniz ya da yakın çevrenizde çok güzel şeyler paylaşabilirsiniz. Ama tam karşıdan bir Uranüs atağı var. Biraz böyle arkadaşlarınız ve hayattaki bakış açınız arasında kalmak gibi düşünebilirsiniz ya da beklenmeyen tepkiler alabilirsiniz. Bu birazcık böyle arkadaşlıklar konusunda sizi şaşırtacak olaylar olabilir. Bu konuya dikkat edebilirsiniz. Gökyüzündeki Plüto-Merkür üçgeni ise beş iki hattından size etki edecek. Parasal konularla ilgili dikkatli olun. Yani işte borsaya gireyim, işte para yatırımı yapayım gibi şeyler de olabilir bu. Ya da işte eğlenmeye çok fazla para harcamak da olabilir. Biraz manipülasyona açık olacağınız konular olacak bunlar. Paraya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizin. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu yeni ay sizin ikinci evinizde olacak, para evinizde olacak. Yani parayla ilgili yeni başlangıçlar, yeni projeler, yeni teklifler gelebilir. Ama siz böyle buna güvenip ani ve büyük yatırımlara gitmeyin derim ben. Birazcık daha temkinli olmakta fayda var. Çünkü böyle büyük harcamalar da, vergiyle ilgili sorunlar olabilir, bu büyük harcamalar olabilir, davalar olabilir. Böyle konularla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz bu yeni ayda. Ama dediğim gibi yeni kaynaklarınız da geliyor, korkmayın. Gökyüzündeki diğer geçişler, Plüto-Merkür karesi sizi biraz aileyle karşı karşıya bırakabilir bazı anlarda. Yani verdiğiniz kararlar aileniz tarafından çok desteklenmeyebilir ya da ailenizdeki bazı olaylar hayatınızı biraz manipüle edebilir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Jüpiter-Merkür üçgeni uzak da olsa beş bir hattından size destek verecek. Yeni flörtler, yeni flörtlerden gelecek haberler böyle biraz kalbinizin çarpmasını sağlayacak gibi görünüyor. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, birinci evinizde bir yeni ay oldu. Geçen ay biraz zorlayıcı geçti bir sürü akrep için. Çünkü zor bir yeni ay ya da zor bir dolunay geçirdiler ama şimdi bu yeni ayla beraber kabak çekirdeği gibi açılacaksınız. Dışa dönmek, daha güvenli olmak, daha flörtöz olmak sizin bu aralar yaşayacağınız şeyler olacak ama tam karşıdan Uranüs açısını yapınca biraz kendiniz ve ilişkiniz arasında kalabilirsiniz. Ona dikkat edin ilişkisi olanlar. Yani bu güven de nedir tribi yiyebilirsiniz. Yalnız olanlar için de bu flörtöz halleri onların hayatlarına birilerini getirebilir ama çok böyle toplum desteğini görmeyecekleri birileri olabilir bunlar. Diğer Plüto-Merkür üçgeni üç on iki hattından kare yapacak size. Tavsiyem şu olur. Çok arkadaş manipülasyonuna açık olacağınız zamanlar. Çok böyle herkesin de ne dediğini dikkat etmeyin. Yani birazcık daha kendi kendinize kalmaya gayret edin. Çünkü bu aralar birazcık arkadaşlar konusunda zorlanacağınız bir döneme giriyorsunuz ama aile desteğini arkanızda hep hissedeceksiniz. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu yeni ay sizin on ikinci evinizde olacak. Yani biraz kendi kendinize kalmanız gereken zamanlar. Dışarıya çıkmak, dışarıda olmak, sosyalleşmek yerine biraz meditasyon yapmak, biraz kalbi dinlemek, biraz ben ne yapıyorumu yoklamak çok daha iyi gelecek size. Çünkü iş hayatında zorlayıcı şeyler yaşayabilirsiniz. Biraz kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. O yüzden bu dönemi birazcık kendinizi dinlemek için geçirmenizi tavsiye ediyorum. Para konusunda da dikkatli olun. Çünkü belki verdiğiniz borçlar, belki aldığınız borçlar bu dönemin gündemi olacak ve çevreniz de sizi biraz karşı karşıya getirebilir. Jüpiter-Merkür üçgeni üç on bir hattında destek verecek ama yakın çevreniz, arkadaşlarınız sizi genel anlamda, hayat anlamında destekliyor olacaklar. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu yeni ay size kalabalıklara karışın, yeni insanlarla tanışın diyecek. Zaten çok da muhtemel kalabalıklar içerisinde olacaksınız. Ama Uranüs karşıdan boş durmayacak. Çocukları olanlar bu dönem belki çocuklarıyla ilgili bazı konular yüzünden hani böyle biraz geride durmak zorunda kalabilir. Bazı davetleri kaçırmak zorunda kalabilir. Ya da belki hayalleriyle ilgili biraz geri adım atmak zorunda kalabilir. Yalnız olanlarsa bu dönem kalabalıklar içerisinde birileriyle tanışabilirler. Çünkü hakikaten güzel bir yeni ay olacak onlar için. Ama ani başlayan ve ani biten şeyler olabilir bunlar. Ona çok dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Bir anda akmayın, sonra kalbiniz kırılabilir. Peki Plüto-Merkür üçgeni nereden etkileyecek? Kariyer evinizden etkileyecek. Sakın bu dönem işte patronla şunu tartışacağım, işte kendimi göstereceğim, işte onlar görürler günleri <laughs> tribine girmeyin. Hatta mümkünse böyle yengeç yengeç uzaklaşın. Çünkü çok doğru bir zaman değil. Otoriteyle çatışmak için doğru bir zaman değil. Bu zamanı çok kullanmamanızı tavsiye ediyorum. E, dikkatli olun. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, kariyer evinizde olacak bu yeni ay. Yani kariyerle ilgili yeni teklifler, yeni görüşmeler, kariyer evinde olduğu için muhtemelen ofiste parlayan insan siz olacaksınız. Ama tam karşıdan Uranüs etki yapacak. Aileyle ilgili bazı konular yüzünden biraz zorlanabilirsiniz. Ya da evdeki bir sorun yüzünden iş yerindeki o aslında muhteşem başlangıçlar biraz gecikebilir. Biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum bu anlamda. Peki gökyüzündeki Plüto-Merkür üçgeni ne yapacak? Size diyecek ki biraz kafanı karıştırabilirim, biraz hayata bakış açınla ilgili seni zorlayabilirim. Daha negatif düşünebilirsiniz ya da daha çok insanların manipülasyonuna açık hale gelebilirsiniz. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, dokuzuncu evinizde olacak bu yeni ay. Yurt dışı seyahatleri, eğitimler, akademik kariyerle ilgili adımlar, bunların hepsini yapabilirsiniz ama tam karşıdan Uranüs. Etrafınızdaki belki yakın çevreniz, belki arkadaşlarınız, belki kardeşleriniz aman ne gerek var şimdi gitmeye de diyebilirler ya da onlarla ilgili bir sorundan dolayı bazı kararlarınızı ve planlarınızı geciktirebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Peki gökyüzündeki geçiş Plüto-Merkür karesi ne yapacak? Sizi birazcık parasal konularda yanlış kararlara itebilir, manipülasyona açık hale getirebilir. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ama onun dışında dediğim gibi seyahatler için, belki eğitimler için güzel fırsatların önünüze düşeceği zamanlar olacaktır. Bütün yükselenleri ve burçları söyledim. Dediğim gibi aslında fena bir yeni ay değildi ama Uranüs birazcık bizi şaşırtacak, beklemediğimiz yerden vuracak. O yüzden Uranüs etkilerinde dediğim gibi toparlayacak olursam genel anlamda dikkat etmeniz gereken şu olacak: dürtüsel davranmayın, gelen şokla ani adımlar atmayın. Çünkü yeni aylar yeni başlangıçlardır. Daha temkinli, bir sakinleşip karar vermek hepimizi koruyacaktır. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.